Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen an sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız hep zelal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağlar enginlere sığmam taşarım. Gafın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkım. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, <laughs> içinde yazıktır atanı. Ben de dünyalara alsam da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu heyda fışkıracak toprağına sıksan da. Canı, cananı, bütün varlığımı alsın da etmesin tek başım beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahidir, şudur ancak emeli. Değmesin mabetimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadeti dini temeli, ebedi yurdumun üstünde benim demeli. O zaman bin secde ele eder varsa taşım, her cerihandan boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum gibi yerden gibi cennet naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hep şeyler. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ya anne bu gülüyor ya.